Aybeniz Gener'le Ramazan Tarifleri programımızın dördüncü gününden herkese merhabalar. Bugünkü menümüz kuru baklagillerle sebzeleri haydi birazcık karıştıralım istedik. O yüzden menümüzde güzel bir mercimek çorbamız, yanında kıymalı ıspanağımız, domatesli bulgur pilavımız ve yanında eşlikçimiz de yoğurdumuz bulunmaktadır. Mercimek çorbası için malzemeler: iki yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı un, bir adet havuç, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir buçuk su bardağı kırmızı ya da sarı mercimek, altı su bardağı kaynamış suyumuz bulunmaktadır. Tenceremizin altını açtık. Yağımızı ve unumuzu ilave ettik. Bunları birazcık kavurduk. Ardından tüm malzemelerimizi sırayla ilave ediyoruz. Sıcak suyumuzu da ekledikten sonra kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra dilediğimiz baharatları ilave edebiliriz. Çorbamızı en son blenderdan geçiriyoruz ve hazır. Kıymalı ıspanak için malzemeler: bir kilo ıspanak, üç yüz elli gram orta yağlı dana kıyma, bir tatlı kaşığı salça, bir adet kuru soğan, bir çay kaşığı kadar tatlı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. Tenceremizin altını açtık. Önce güzelce etimizi kavuralım. Etimizi kavurduktan sonra ayrı bir kaba alalım. Aynı tenceremizin içerisine yağımızı ilave edelim. Küp küp doğradığımız soğanları ilave edelim. Bunlar güzelce piştikten sonra salçamızı, ardından bol suda yıkadığımız ıspanakları, ardından etlerimizi de tenceremize ilave edelim. En son baharatlarımızı ekleyelim ve kıymalı ıspanağımız da hazır. Domatesli bulgur pilavımız için malzemeler: bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki adet yemeklik doğranmış kuru soğan, iki adet yeşil biber, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, iki su bardağı pilavlık bulgur, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, iki adet domates, dört su bardağı kaynamış suyumuz bulunmakta. Tenceremizin altını açtık. Yağımızı ekledik. Soğanımızı koyduk. Soğanımız piştikten sonra biberlerimizi ekledik. Ardından bol suda yıkadığımız pilavlık bulgurumuzu ekledik. Bir tık daha döndürdükten sonra domateslerimizi ekleyip suyunu da ilave ettik. Domatesli bulgur pilavımız kaynadıktan sonra baharatlarını ilave edebiliriz. Menümüz hazır. Öncelikle ne yaptık? Mercimek çorbamızı bir kase içtik. on on beş dakika bekledik. Kıymalı ıspanağımızdan bir dolu tabak yedik. Yanında yine üç yemek kaşığı pilavın bir dilim ekmek yerine geçtiğini unutmayalım. Maksimum altı yedi yemek kaşığı domatesli bulgur pilavımızdan da ekledik. Tabi yemeğimizin olmazsa olmaz eşlikçisi yoğurdumuzu da sofraya eklemeyi unutmayalım. Dördüncü günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri evinize konuk ettiğiniz için teşekkür eder, hayırlı iftarlar dilerim. Hoşça kalın.